Merhaba, ben Hasar Mağdurları Derneği Genel Başkanı Mustafa Oğuz Kurt. Şimdi aracınızda bir maddi hasarlı kazaya karışmanız halinde neler yapmanız gerektiğini kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi aracımızın başındayız. İnşallah aracınız kazaya karışmaz ama kazaya karışması durumunda aracınızla alakalı ilk başta sakin oluyorsunuz. Gelip aracınızdan indikten sonra hemen bulunduğunuz yerin fotoğraflarını ve videosunu çekiyorsunuz. Akabinde hemen aracınızda muhakkak bulunması gereken olmazsa olmaz kaza tespit tutanağı, burada yazıyor maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağını alıyorsunuz. Eğer taraflar kendi aralarında anlaşabiliyor ise bu tutanakta doldurulması gereken yerleri A aracı bir tarafta, B aracı bir tarafta, bunları güzelce dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra bu işlemi taraflar muhakkak imzalıyor. İmzalamazsa tutanak geçersizdir. Şu altta imza kısımları var tarafların. Bunları imzalıyor. Kısaca olayın oluş şeklini burada yazıyorlar. Yazdıktan sonra kendi aranızda anlaşmalı kaza tutanağı diyoruz buna. Bu anlaşma işlemi yapıldıktan sonra o kaza yerindeki, olay yerindeki sizin işlemleriniz fotoğraflamayla, videolamayla birlikte bitiyor. Bundan sonraki işlemleriniz tamamen tamircinizle alakalı. O kısmı da bir sonraki videoda anlatacağım. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.